Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu derste Fibonacci'yi anlatacağım sizlere. Öncelikle kafanızda canlanması için bir Fibonacci dizisini size göstermek istiyorum. Arkadaşlar Fibonacci dizileri aslında şu sol tarafta gördüğünüz gibi bakın. Sıfırla başlayıp şununla eksinin toplamını buraya yazıyor. Bununla eksinin toplamını buraya yazıyor. Bununla bir öncekinin toplamını yani 1'i toplayıp buraya yazıyor. 3 ile 2'yi toplayıp buraya yazıyor. 5 ile 3'ü toplayıp buraya yazıyor gibi gibi yazıyor. Şimdi bunun nasıl desem bunu temel yapısını oluşturup aynı şekilde biz de yazmaya çalışacağız. Algoritmasını kurmamız gerekiyor öncelikle. Şimdi arkadaşlar şöyle bir başlayacak olursam. Şimdi ben öncelikle şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Print C, print B, print A. Arkadaşlar bunları neden yapıyorum? Bunlar bana çok kolaylık sağlayacak. Şimdi A'ya 1 değerini verdim. B'ye 1 değerini verdim. C'ye de 0 değerini verdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu diziyi gördüğünüze göre şunu büyütüyorum. Hani ona benzer nasıl yapabileceğimizi göstermek için. For dedim. I in range dedim arkadaşlar. Şimdi buraya 2'den başlatıyorum bunu. 2'den sayı eksi 2'ye kadar. Yani bu sayı dediğimde arkadaşlar şurada integer, pardon özür dilerim, s eşittir integer input kaç sayının en çok, yani şöyle desek daha iyi olacak herhalde. Kaç sayılı Fibonacci olsun gibi dersek daha iyi anlaşılır. Şimdi burada şuraya geldim tekrardan. Bu eksi 2'yi neden koydum onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi önce ben yapayım sonra size anlatayım. Şöyle print hatta print yazmayalım ya. Bunları zaten ekrana yazdım. A eşittir arkadaşlar. A şimdi tekrardan A değerim eşittir B oldu. B değerim oldu. B değerim eşittir I değerim oldu.
Yani A değerim neydi? İşte 1'di. Hatta bunu böyle i diye yapmayalım. Buradan yapmayalım. Fib yapalım arkadaşlar. Bir de fib diye bir değişken atayalım. Fib değişkeni eşittir A artı B olsun arkadaşlar. Şimdi ne olacak? I 2'den başlıyor. Direkt 2'den başlarken oraya yazdı mesela. A ile B topladı. 2'yi yazdı. Yani şu anda ekranda 1, 0, 1, 1, bir de 2 var. Şimdi burada şöyle bir şey diyorum. A değerine yeni bir değişken değer atıyorum. A değeri ne oluyor? B değeri olsun diyorum. Ve B değeri de eşittir fib olsun diyorum arkadaşlar. Yani şimdi ne oldu arkadaşlar? Ben burada 1 ile 1'i toplayıp şuraya 2 diye yazdım. Ve A değerini eşittir tekrardan 1'e koydum. Ve fib değerini eşittir 2'ye koydum. Bu sefer i'nin 3. değerinde 2 ile 1'i topladı ve fib değeri 3 oldu. Bu sefer A'nın değeri ne oldu arkadaşlar? 2 oldu. B'nin değeri ne oldu arkadaşlar? Bir saniye karıştırdık arkadaşlar. Şuradan tekrar anlatalım. Algoritmadan koptuk. Şimdi arkadaşlar şuraya hatta yanlarına yazarsam daha net anlaşılır. Size de anlatırken bir yandan gerçekten anlaşılır olmasını yapmaya çalışıyorum. Yoksa yazıp geçerim arkadaşlar. Fib dedik arkadaşlar. Eşittir 1 artı 1 dedik. Gördüğünüz gibi. Şöyle nasıl yapabilirim bunu ya? Şöyle yaparsam herhalde daha iyi olacak. Ya da şöyle yapalım. Bunun yanına yazmaya devam edeyim görün diye. Fib eşittir 1 artı 1'den 2 oldu. A değeri eşittir 1 oldu arkadaşlar. Ve B değeri eşittir. Ne değeri ne oldu? 2 oldu. Sonracıma A değeri 1 oldu. Şey değeri şu oldu. Ama şurada tabii bir önce şurada arkadaşlar şurada printle A artı yani fib'i yazıyorum. Yani 2'yi ekrana yazıyorum. Basıyorum ekranı. Bunu arkadaşlar sizin için yaptım sadece. Şimdi 2'yi ekrana bastıktan sonra arkadaşlar 2'yi ekrana bastım printle. A değerini B değerine eşitledim. Yani 1'e eşitledim. B değerini de 2'ye eşitledim. Ve sonra burada bunları tekrar topladım. 1 ile 2'yi topladım 3. Sonra bunu tekrardan ekrana bastım. Yani 2'nin yanına 3'ü de basmış oldum. Sonra alta indim. A değerini B'ye eşitledim. Yani 2'ye eşitledim. B değerini Fibonacci'ye eşitledim. Yani 3'e eşitledim. Ve tekrar toplayıp yani 2 ile 3'ü toplayıp 5'e yazdım. Bu şekilde artarak devam etti. Şimdi arkadaşlar burada başında S-2 yazmamın sebebi de şunları yukarıda yazdığım için kaç tane sayılı Fibonacci olacaksa onun sayısına göre ayarladım. Yani bunları daha önceden yazdığım için 10 tane sayılı Fibonacci istiyorum ben. Bunları daha önceden yazdığım için 10 sayılı Fibonacci kümem oluşmuş olacak. Tabii şunu daha net anlaşılması için bir çalıştıralım, görelim. Şimdi çalıştırıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Farklı şeyde çalıştı. Evet, şimdi burada bir yerde hatamız var. Hemen onu bir bulalım arkadaşlar. Bir kere şunu bir daha bir tekrar çalıştıralım. Bunları bastı arkadaşlar. Tamam. Ha, pardon, özür dilerim arkadaşlar ya, biz şeyi unuttuk. Tekrar çalıştırıyorum. Kaç sayılı Fibonacci olsun? 10. Şunları şuraya yazarsam daha net olacak. Şöyle yaparsam daha net olacak. 10 sayılı Fibonacci olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 0, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Onu dahil etmedi. Bir daha sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. Evet. Şuraya eksi 1 yaparsanız eksi 1 yaparsanız tam da 10 sayılı olacak. Yani 10 sayılı dediğim zaman işte 2, 4, 6, 8, 10. 10 sayılı bir Fibonacci dizisi oluşturdu. Siz bunu 20 yaparsanız 20, 30 yaparsanız 30 şeklinde olacaktır. Burada bunu yapmamın sebebi de arkadaşlar dediğim gibi mesela ben 10 sayılı bir Fibonacci yapmak istiyorum. Fakat bunları daha önceden yazdığım için problem çıkartacak. Hesaba katmayacak onları. Onları da orada belirtmeniz gerekiyor. Şimdi 2 ile başladınız. 2, 3, 4 diye değerler alarak gitti. Öncesi de var bu işin. Onları da belirtmek gerekiyor orada. Yani tam anlatabildim mi bilmiyorum ama Fibonacci böyle yani arkadaşlar. Yani şu anda siz buraya 100 de yazsanız, sayıyı 100 de yapsanız 100 tane sayılı Fibonacci yapacaktır. Bu şekilde arkadaşlar Fibonacci. Umarım anlaşılır olmuştur. Yani biraz karmaşık oldu gibi ama oturacağına inanıyorum. Yani şöyle düşünün. İşte şu diziyi açtım mesela. Ben bununla bunu topladım, buraya yazdım. Bununla bunu toplayıp buraya yazdım. Bununla bunu buradan yazmamın sebebi de baştan yazacak olsaydım orada karışıklık olacaktı. Hata verecekti programım. Onu gidermek amacıyla o şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, Fibonacci bu şekilde.
Aslında basit bir kuralı var ama biraz anlaması zor. Şu kısmı zaten hiç kafanızı karıştırmasın. Bu kısmı hazır olarak kullanabilirsiniz. Önemli olan şuradaki yaptığımız amaç, yaptığımız şey. Yani ne yaptık işte? Fibonacci'yi bu sefer Fibonacci diye bir değişken atadım. Buna A ile B'yi toplayıp yazdım. Sonra print ile ekrana bastırdım. Sonra A'yı B'ye eşitledim. B'yi Fibonacci'ye eşitledim. Ve üçüncü değere geçtim. İ'nin 3 olduğu değere geçtim. Yani i'nin ikinci değerinde bunu yaptı. Üçüncü değerinde artarak devam etti gibi gibi gibi. Evet arkadaşlar, Fibonacci bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlaşılır olmuştur. Yani bu kısmını anladıysanız dediğim gibi gerisini çözeceksinizdir. Tekrar tekrar yazmanız gerekiyor yalnız. Belli bir limitte denedikten sonra mantığını da yavaş yavaş anlamaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar.